Minecraft'ta nasıl CrazyCraft 4 yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Linkte verdiğim şeye basarsanız direkt siteye gidersiniz arkadaşlar. Hemen şurada açayım. Site buraya yönlendirecek sizi. Versiyon 1.7.10 indir diyorsunuz. Ondan sonra sizi bir yere atacak. Bekleyeceğiz. Ha, buraya atacak. Türkçe yapacaksınız. Bekleyeceksiniz arkadaşlar. Restart Downloading bir saniye mi ne diyor arkadaşlar, bekleyeceğiz. Hiçbir şey dokunmuyoruz arkadaşlar orada. Ondan sonra yükle diyoruz. Arkadaşlar ben zaten yüklemiştim. Yüklendiğinde buraya basıyorsunuz. Ondan sonra evet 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 modları yüklüyor. Ondan sonra bitti diyor. Ondan sonra bitti diyorsunuz siz de. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bittiğinde Minecraft'ınızı açın. Hemen şöyle açalım. Minecraft'ınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bekleyeceksiniz. Böyle bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir de abone olup like atıp tüm bildirimlerimizi almayı unutmayın. Bir de bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar açılıyor. Ondan sonra kendisi bir tane mod kuruyor. 1.7.10 yerine geliyorsunuz. Ondan sonra Relasa 1 1 1.7.10 Force öyle bir şey arkadaşlar. Yani ondan sonra oyuna giriyorsunuz. Arkadaşlar ben zaten girmiştim. Bakın şurada. Bakın böyle modlu falan. Bakın burada şeyler var. Böyle yer değiştirebiliyorsun. Inventory Pets modu var. Inventory Pets hemen şuradan arayalım. Bakın. Inventory Pets modu. Bak cat var falan filan falan filan. Arkadaşlar bir de en sona geliyorsunuz. Portal Gun modu var. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz işte arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olup çan işaretini tümü derseniz tüm bildirimlerimizi alın arkadaşlar. Bir de bu videoyu paylaşmayı unutmayın. O zaman hadi bay bay.